Merhaba ve bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün Taşları Ağlayan Şehir Kudüs kitabıyla da belki hatırlarsınız, yazar Muhammed Kurtcephe'nin oldukça ses getiren bir makalesini mercek altına alıyoruz. Makalenin adı Sumud'un Vicdan ve Hukuk Mücadelesi, İsrail Terörünün Kanlı Yüzü.
Evet, oldukça güçlü bir başlık seçmiş yazar.
Kesinlikle. Bu metin, biliyorsunuz, özellikle Gazze'deki çocuklara insani yardım götürmek için yola çıkan Global Sumud Filosu vardı. İşte ona İsrail tarafından yapılan müdahaleye odaklanıyor. Bizim amacımız da bu tek kaynaktan, yani Kurtcephe'nin bu makalesinden yola çıkarak yazarın olaylara nasıl baktığını anlamak. Yani adalet, hukuk, insanlık onuru gibi kavramlar üzerinden nasıl bir argüman kuruyor, nasıl bir dil kullanıyor, bunu biraz çözümleyelim diyoruz.
Tabii bu metin dediğin gibi sadece bir haberi aktarmıyor. Yani çok daha fazlası var. Güçlü bir ahlaki duruş, hukuki bir iddia ortaya koyuyor. Şöyle başlıyor zaten. Hukukun temel amacı nedir? İnsana onurunu, güvenliğini, yaşama hakkını sağlamak.
Evet, temel tanım bu.
Ama hemen ardından kendi bakış açısıyla İsrail'i bu ideali çiğneyen bir yapı olarak tanımlıyor. Ve yani ifadeler çok sert, bir terör yapılanması diyor mesela.
Oldukça doğrudan bir suçlama bu.
Evet, hukuk bahçesini kana bulamak, insanlığın ortak vicdanını paramparça etmek gibi ifadeler kullanıyor. Yani metnin tonu daha en başından belli oluyor.
Peki, bu sertliğin temelinde yatan argüman ne? Yazar neye dayandırıyor bu suçlamaları?
Şunun altını çiziyor. Bir yapının devlet olması ya da işte mensuplarının üniforma giymesi yaptıkları eylemleri otomatik olarak meşru kılmaz. Bu çok temel bir nokta aslında.
Yani şekilsel özellikler içeriği aklamaz diyor.
Aynen öyle. Kurtcephe'nin kendi ifadesiyle eğer bir güç çocukların üzerine bomba yağdırıyorsa, hastaneleri hedef alıyorsa, insani yardım gemilerini durduruyorsa o zaman diyor ki bu artık bir devlet değil, organize bir terör örgütüdür.
Bu hukukun onurunun zedelendiği anlamına mı geliyor yazar için?
Tam olarak öyle görüyor. Hukukun onurunun ayaklar altına alındığını söylüyor. Ve burada ilginç olan Kurtcephe bu eylemleri sadece politik ya da askeri bir çerçevede değerlendirmiyor. Yani işin temelinde ahlaki ve hukuki bir ihlal görüyor.
Nasıl yani?
Mesela uluslararası sularda yardım filosuna yapılan müdahale var ya, bunu tanımlarken seçtiği kelimeler çok net. Korsanlık diyor.
Korsanlık. Bu hukuki bir terim aynı zamanda.
Kesinlikle sadece duygusal bir tepki değil ve insanlığın en aşağılık barbarlığı diye ekliyor. Bu tanımlamalar eylemin niteliğine dair yazarın pozisyonunu çok net ortaya koyuyor.
Bu dil İsrail askerlerini tanımlarken de devam ediyor sanırım.
Evet, ediyor. Orada da hiç geri adım atmıyor. İnsanlık suçunun canlı failleri diyor. Teröristler diyor. Terörün cellatları diyor.
Bunlar tabii çok ağır ifadeler.
Çok keskin.
Ve ekliyor. Maske düşmüş, gerçek yüz açığa çıkmıştır. Yani yazar kendi açısından olayların yorumlanmaya açık bir tarafı olmadığını düşünüyor.
Bu hukuki ve ahlaki eleştirinin yanında metinde başka bir boyut daha var gibi hissettim okurken. Biraz psikolojik bir analiz de yapıyor sanki.
Evet, orası da çok ilginç. Kurtcephe, İsrail'in aslında bir korku içinde olduğunu iddia ediyor. Hani oyuncak taşıyan ellerden, çikolata götüren kalplerden, hatta çocukların kahkahalarından korktuğunu öne sürüyor.
Bu çarpıcı bir iddia gerçekten. Bir çocuğun gülüşü bir tanktan daha güçlüdür diyor hatta.
Aynen. Bu ifadeyle aslında şunu söylüyor bence. Bu korku, kurulan zulüm düzeninin ne kadar kırılgan, ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunun bir göstergesi. Yani masumiyetin, umudun o sembolik gücü.
Kaba kuvvete karşı bir güç olarak mı görüyor bunu?
Tam da öyle. Bu tespiti daha da genişletiyor sonra. Yani diyor ki bu saldırılar sadece belirli hedeflere yönelik değil, herkese yöneliyor. Anne kucağındaki bebekten, sokakta ekmek kuyruğundaki gence, yardım taşıyan gönüllüden, yaralıyı taşıyan sağlık görevlisine kadar.
Yani sistematik bir durumdan bahsediyor.
Evet, münferit olaylar değil, açık bir terör savaşı bu diyor. Ve işte o yüzden atılan her kurşun yalnızca bir bedeni değil, insanlığın vicdanını da hedef almaktadır sonucuna varıyor. Bu, meselenin sadece bölgesel olmadığını, evrensel bir vicdan sorunu olduğunu ima ediyor.
Anlıyorum. Peki bu noktadan sonra yazar konuyu daha küresel bir bağlama oturtuyor mu?
Oturtuyor evet, biraz daha genel bir çerçeve çiziyor. Bugün dünya adaletin değil, terörün esiri olmuştur gibi oldukça iddialı bir tespitte bulunuyor.
Bu geniş bir genelleme aslında.
Evet, oldukça geniş ve bu bağlamda Amerika ve İsrail'i birlikte anıyor, onlara kanla yazılmış ortak bir imza olarak nitelendiriyor. Yazarın kendi perspektifinden bu iki gücün sadece zulmü, işgali, kanı ve gözyaşını tanıdığını iddia ediyor.
Yani uluslararası sistemi de eleştiriyor doğrudan.
Aynen. Ama bu karamsar tabloyu çizerken bir yandan da bir umut kapısı aralamayı ihmal etmiyor. Tarihi atıf yapıyor. Unutulmamalıdır ki her saltanatın bir sonu vardır, zulüm ebedi olamaz diyor.
Tarihteki tiranları mı hatırlatıyor?
Evet, geçmişteki zalim iktidarların sonunu hatırlatıyor ve diyor ki bugün de aynısı olacaktır. Terörün saltanatı bir gün yıkılacak, adaletin güneşi yeniden doğacaktır. Bu hem bir öngörü hem de aslında bir moral verme çabası gibi.
Peki bu umut nasıl gerçekleşecek? Yani tamam zulüm bitecek diyor ama nasıl?
Yazarın önerdiği bir yol var mı metinde?
Var var, çok net bir tavır çağrısı yapıyor aslında. Pasif kalmayı reddediyor. Sessiz kalmak, zalimin yanında saf tutmaktır diyor. Bu çok keskin bir ayrım.
Yani tarafsızlık mümkün değil mi diyor?
Ona göre değil. Tek geçerli yolun direniş, mukavemet ve onurlu bir başkaldırı olduğunu belirtiyor. İşte bu noktada Gazze'nin yıkıntılarından yükselen çığlığı ele alıyor. Bu sadece bir acı feryadı değil diyor.
Ne peki?
İnsanlığın uyanışı için atılmış en güçlü nida olarak yorumluyor. Bu direnişin sembolik gücünü de şöyle ifade ediyor. Her çığlık bir taş, her feryat bir silah, her gözyaşı bir manifestoya dönüşmüştür. Çok edebi ve güçlü ifadeler bunlar.
Ve sanırım tam bu noktada o soyut direniş çağrısını somut bir örneğe bağlıyor. Global Sumud Filosu meselesi burada devreye giriyor, değil mi?
Aynen öyle, işte burası gerçekten ilginçleşiyor. Filoyu o bahsettiği onurlu başkaldırının, silahsız yürüyen cesur yüreklerin canlı bir kanıtı olarak sunuyor. Hatta makalenin yazıldığı tarih itibarıyla, yani 2 Ekim 2025 itibarıyla bazı rakamlar da veriyor.
Neydi o rakamlar?
Şöyle aktarıyor, 46 ülkeden 497 vicdan yola çıkmış diyor. 45 gemiden 15'i o tarih itibarıyla hala yoldaymış ve 300'den fazla aktivistin İsrail tarafından tutuklanıp götürüldüğünü, bunların da 29'unun Türk vatandaşı olduğunu belirtiyor.
Bu insanlar sadece yardım mı taşıyordu peki yazarın gözünde?
Hayır, çok daha fazlası. Kurtcephe için bu filo sadece mama, ilaç gibi fiziksel yardımları değil, aynı zamanda insanlığın vicdanını, onurunu ve inancını da taşıyor. Bu eylemi o savunduğu direniş ruhunun ete kemiğe bürünmüş hali olarak görüyor.
Sumud kelimesi de zaten metnin başlığında ve merkezinde yer alıyor. Anlamı neydi tam olarak?
Evet, somut yani sebat, dayanıklılık, direniş. Bu kavram Kurtcephe'nin argümanının gerçekten bel kemiği. Silahların gücünün geçici olduğunu ama vicdanın gücünün sonsuz olduğunu savunuyor. Filodaki insanlar da onun gözünde işte bu sonsuz gücün temsilcileri.
Anlıyorum. Peki sonra konuyu tekrar küresel bir yere mi bağlıyor? Silahlar, çıkarlar falan.
Evet, tam doğruya geliyor. Özellikle Amerika'dan gönderilen bombaların İsrail tarafından kullanılması örneğini veriyor. Bunu sıradan bir askeri yardım olarak görmüyor. Kan ticareti yapan küresel çıkar odaklarının bir faaliyeti olarak tanımlıyor.
Oldukça ağır bir suçlama yine.
Evet ve çok keskin bir imge kullanıyor bunu anlatmak için. Silah fabrikalarının dumanı çocukların mezar taşlarına gölge düşmektedir. Kurtcephe'ye göre bu bir zincir, küresel zulüm zinciri ve bunu kırmak sadece Gazze'nin ya da Filistin'in değil, tüm insanlığın görevi.
Neden peki? Tehlikenin yayılacağını mı düşünüyor?
Aynen öyle. Bugün Gazze'de patlayan her bomba yarın başka bir masum coğrafyada infilak edecektir diyor.
Yani bu sorunun yerel kalmayacağını, yayılma potansiyeli taşıdığını iddia ediyor. Ve bu silah ticaretinin arkasındaki güçlerin farkına varmanın, gerçeği anlamanın ilk adımı olduğunu savunuyor.
Peki metnin sonuna doğru gelirken yazar nasıl bir sonuca varıyor? O umut temasını nasıl bağlıyor?
Metnini çok kararlı ve net bir dille bitiriyor. Zulmün ilelebet süremeyeceğine dair sarsılmaz bir inancı var. Zulüm sonsuza kadar süremez. Kanla kurulan hiçbir saltanat baki kalamaz diyor.
Geleceğe dair bir kehanet gibi neredeyse.
Bir tür öngörü, evet. Şöyle diyor, bugün toprağa düşen her masum can, yarının direniş filizi olarak yeniden doğacaktır ve nihai sonuca bağlıyor ve nihayetinde zafer, kanlı teröre değil, insanlığın onurlu direnişine ve sumudun sarsılmaz yürüyüşüne ait olacaktır.
Kendi yazdığı makaleyi de bu mücadelenin bir parçası olarak mı görüyor?
Kesinlikle. Makalesini insanlığın kanayan yarasına tutulmuş bir ayna ve daha da önemlisi hukukun onurunu ayaklar altına alanlara karşı yazılmış bir vicdan belgesi olarak tanımlıyor. Yani kendi kalemini de bu direnişin bir aracı olarak konumlandırıyor.
Peki tüm bu konuştuklarımızı bir toparlayalım istersen. Muhammed Kurtcephe'nin bu makalesi anladığımız kadarıyla olaylara sadece bir haberci gözüyle bakmıyor. Çok daha fazlası var.
Evet, derin bir ahlaki öfke var metinde ve bu öfke hukuki bir sorgulamayla birleşiyor.
Kullandığı dil de bunu yansıtıyor. Yani terör yapılanması, cellatlar, korsanlık gibi ifadeleri seçmesi yazarın durduğu yeri çok net gösteriyor.
Nerle aslında olayları o alışageldiğimiz belki biraz daha steril, politik ya da askeri analiz dilinin dışına çıkarmak istiyor gibi. Temel bir ahlak ve hukuk ihlali olarak sunuyor meseleyi. Okuyucuyu sadece bilgilendirmiyor yani.
Ne yapıyor peki?
Kendi ifadesiyle bir vicdan muhasebesine davet ediyor. Onun perspektifi çok açık, hukukun ve insanlık onurunun çiğnendiğini düşündüğü bir durumda sessiz kalmayı reddediyor ve bunu da olabilecek en güçlü, en doğrudan ifadelerle dile getiriyor.
Ama bir yandan da bu sert eleştirinin yanında bir umut da var. Özellikle Global Sumud Filosu örneği üzerinden sivil itaatsizliğin, vicdanın yani silahsız direnişin potansiyel gücüne olan inancını da gösteriyor.
Evet, bu ikisi bir arada gidiyor metinde.
Taşları Ağlayan Şehir Kudüs kitabından tanıdığımız o duyarlı, mücadeleci üslup, sanki bu makalede de farklı bir formda ama benzer bir yoğunlukla devam ediyor diyebiliriz, değil mi?
Bence diyebiliriz. Metnin temel gerilimi bu zaten.
Bir yanda yerden yere vurduğu terör dediği organize şiddet, diğer yanda ise yücelttiği sumud dediği o sivil, vicdani direniş. Yazarın son sözü de bu ikileme verilmiş bir cevap gibi. Zulüm paydar olamaz. Er geç insanlığın onurlu direnişi galip gelecektir. Bu hem bir tespit hem de bir temenni, bir umut onun için.
Bu derinlemesine incelememizden sonra belki sizin de aklınızda bir soru belirmiştir. Kurtcephe'nin bu kadar öne çıkardığı bireysel vicdanın sesi ya da işte Global Sumud Filosu gibi sivil barışçıl direniş eylemleri, reel politik dediğimiz o karmaşık, hatta acımasız uluslararası ilişkiler ve güç dengeleri dünyasında ne kadar etkili olabilir, ne kadar yer bulabilir kendine?
Bu gerçekten önemli bir soru. Yani bu tür eylemlerin hemen somut, diplomatik ya da siyasi sonuçlar doğurmasını beklemek belki her zaman gerçekçi olmayabilir ama acaba taşıdıkları sembolik anlam, yarattıkları farkındalık, insanlık vicdanında bıraktıkları iz, bunların değeri ne?
Kurtcephe'nin o çarpıcı ifadesini tekrar hatırlarsak bir çocuğun gülüşünün bir tanktan daha güçlü olma potansiyeli belki de tam da bu tür sembolik direnişlerde yatıyordur. Kim bilir?
Üzerine düşünmeye değer bir nokta gerçekten.
Bu kapsamlı çözümlemede bize katıldığınız için çok teşekkürler. Eğer yazar Muhammed Kurtcephe'nin bu makalede ortaya koyduğu perspektifi daha detaylı okumak isterseniz veya diğer yazılarına, kitaplarına ulaşmak isterseniz kaynak olarak gösterilen www.kurtcephe.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.